Bak öyle tambik mi olur oğlum? 1 kilo 20 lira, 5 kilo 120 lira.
Elimdeki parayı yapay zekaya sordum onu ne diyeyim diye faize yatır onu dedi.
50 santim kaydırdım. Günah durumu olur mu? Onu sorarım.
Allah'la pazarlık mı yaparsın? Ben dalga mı geçiyorsun lan sen?
Hadi gel seni şu yoga kampına götüreyim. Hem buradan uzaklaşırsın hem de kafanı dinlersin be.
Güneşi selamlayın.
Selam aleyküm güneş.
Cinselliği sadece iki kelimeyle öğretiyoruz. Nedir o?
Sektör git.
Bakın adam çarkımıza çomak sokuyor.
Burada milletin izine ben bunu tahtından etmesem ah bağda demesinler.
Ya o koskoca bir üstad Ferhat Ganon ya. Bu adamdan nasıl şüphelenebilirsin sen ya?
Oflu'yu öldüreceğiz.
Hocam ben böyle değil de böyle dua eder gibi yapsam öyle olmuyor mu?